Herkese merhabalar. Bugün size 2007 Birleşik Tomurcukları'nın çevirisiyle basım yapılmış olan bir kitap tanıtacağım. Kitabımızın ismi Martı Gençlik dizisinden Birleşik Tomurcuk Basım Evi'nin Anton Çehov'un yazarlığında. Kitabımızın kapak sayfası bu şekildedir. Basım merkezinin gerekli bilgileri yazmaktadır. Türk Dil Kurumu'na yazım kılavuzu alınmış yazılırken düzgün bir çeviri olması amaçlı. Kitabımız 120 sayfa olup arka kapağı bu şekildedir. Arka tarafta Anton Çehov'un ufak bir hayat hikayesi yazmaktadır. Ve sol altta gördüğünüz üzere firmanın gerekli bilgileri, International Seri Book Number'ları hepsi tam olup kitabımız kondisyon olarak harika durumdadır.